Günaydın herkese. Belki de size bunu İtalyanca söylemem lazım. Buongiorno diyorum çünkü bugün bir İtalyan gününe sizi götürüyorum. bin dokuz yüz elli yedi yılından beri sokaklarda olan özel bir şehir otomobili. İlk adıyla namı diğer Cinquecento. Şu anda da yanımda görmüş olduğunuz özel bir versiyon. Fiat beş yüz E Cabrio La Prima by Bocelli. Söylemesi zor bir gün. Bugün sizi bir İtalyan gününe götürüyorum. Güne Kuzguncuk'ta bir kahvecide, çok sevdiğim bir kahvecide başladım. Öğlen müthiş bir makarna yiyeceğiz. Ondan sonra da terzi işi otomobiller dediğimiz zaman aklımıza gelen işlerden bir tanesi bir terzi. Çok sevdiğim bir dostum Orhun Faruk Saraç'ın butiğine, showroom'una gideceğiz. Hakikaten özel bir otomobil. Fiat markası açısından da beş yüze niye kıymetli? Çünkü şehir otomobilleri, ihtiyaç otomobilleri olarak üretildi. Ama artık beş yüz ailesi tamamen elektrikli. beş yüze bugün bana e, ne tür keyifler sunacak? E, otomobilimizin iç mekanında muhteşem bir müzik sistemi var. E, Bocelli imzalı. Haydi keyifli bir güne başlayalım. Evet, kahvemizi Kuzguncuk'ta içtik. Çok sevdiğim bir yere geldim. Moda'ya bakın. Say Cheese. Burayı uzun süredir gelmeyi merak ediyorum. Gelin birlikte bakalım. Burada tamamen ev yapımı makarnalar varmış. Bakın şu anda yan taraftaki atölyeden geçtik. Ev yapımı makarnaları gözümüzün önünde yapıyorlar. Şu anda Fettuccine Alfredo seçkin var önümde. Bayağı böyle bir çeşit var. Trüf yağlıyı seçtim. Erdinç sağ olsun. Erdinç şefimiz de güzel bir hazırlıyor makarnaları. Bir kere de makarna workshop'una gitmiştim. Zor mu bu iş ya yapmak?
Yani severseniz eğlenceli.
<laughs> Severseniz eğlenceli dedi. Ben de çok severim. Bu işi bir öğrenmek lazım. Böyle tam İtalyan gününe yakışır bir öğle yemeği yiyeceğiz. Tam böyle ayaküstü, keyifli keyifli bir e, lezzet. Buradan da yine sizi başka bir yere götüreceğim ama diyorum ya, önce karnımı doyurayım. Bakın yine İtalyan sodalarımızı da yanımıza aldık. Çok güzel bir e, kendime ne seçtim bakayım söyle. Trüf yağlı, füme etli bir Alfredo fettuccine söyledim. Hadi tadına bakalım.
Evet, biz lezzete doyamadık. Birazcık da eve götüreceğiz. Gördüğünüz gibi paket de yapmışlar bana sağ olsun da bakın otomobilin üstü açık olmasının faydalarından bir tanesi. Oh, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Hadi ben kaçtım, görüşürüz. Evet, Fiat beş yüz E La Prima by Bocelli isme bak. Havaya bakar mısınız ya? Böyle keşke İtalyanca konuşabilsem de böyle biraz size İtalyanca bir şeyler anlatabiliyor olsam ama bu otomobilin dışarıdan baktığınız zaman anlatacağı çok şey var. Ne? Tarih. Fiat markası açısından gerçekten çok önemli. Teknoloji. Bu otomobil elektrikli artık. Düşünsenize, Fiat beş yüzün sokakta elektrikle gezdiği enteresan bir döneme geldik. Şimdi bu otomobil Bocelli diyorum ya, tersten başlayacağım. J B L müthiş bir müzik sistemi var ve benim gibi müzik kulağı yüksek ve müziği sevenler açısından hakikaten çok keyifli ve tahmin etmeyeceğiniz kadar başarılı bir müzik sistemi. Tahmin, çünkü Bocelli imzası. Biliyorsunuz Fiat'ın e, designerlarla yapmış olduğu özel işbirlikleri de var. İşte bunlardan bir tanesi e, şu anda direksiyonu başında olduğum otomobil Cabrio olduğunu bir kere söyleyeyim size. Bakın şöyle bir açayım mı? Tam da havası be. Bakın. Bayağı da gidiyor be. Aa, çok iyi oldu. Ama ben bunu müthiş bir hal aldı otomobil ya. Şu anda çok keyifli bir hal değil. Normal şartlarda İstanbul'da böyle bir otomobille bu mevsimde üstü açık bir şekilde gitmezsiniz ama işte yolda giderken bile otomobilin üstünü açabiliyor olmak hakikaten çok keyifli. Tabii biliyorsunuz Bulgari, Kartel ve Armani ile de özel e, edisyonlar, özel üretimler gerçekleştirmiş bir markadan, modelden bahsediyoruz. Tabii otomobilde anlatılacak çok fazla şey var. Tabii elektrikli bir otomobil, kırk iki kilowatt bir batarya kapasitesi var. Yaklaşık üç yüz yirmi kilometrelikte bir şehir içi menzilden bahsediliyor. Ee, ben de yaklaşık bu otomobili iki gündür kullanıyorum. Eğer böyle sakin sakin, keyifli keyifli kullanırsanız e, ciddi bir şekilde düşük bir tüketim verisi sunuyor önümdeki multimedya ekranında. Bu da gerçekten güzel bir multimedya ekranı var. Direksiyon üzerinden de kumanda edilebilen. Bunun yanı sıra on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik bir ekran var ve Apple CarPlay uyumlu. Ben de telefonumu bağladım. Güzel güzel hem podcastleri hem müzikleri Bocelli imzalı müzik sistemiyle dinleme şansına sahip oluyorum. Sizi lezzetli bir yolculuğun altından otomobilin lezzetlerinden de bahsedeyim. iki yüz yirmi Newton metrelik bir tork verisi var. sıfır yüz kilometre hızlanması sadece dokuz saniye. Bunun minik bir şehirli olduğunu hatırlatmakta fayda var. yüz on sekiz beygir güç üreten bir elektrikli motor var ve oldukça yeterli. Özellikle şehir içerisinde daha fazla bakın.
Yani daha fazlasına gerek var mı çok da emin değilim. Otomobilin sürüş pozisyonu hakikaten çok hakim yola. Ee, acaba koltuğumu ayarlasam mı diye düşündüm. Çünkü bayağı bir yüksek bir şekilde oturuyorsunuz. Bu sayede yola hakimsiniz. Yani o Cinquecento'nun minimal hissi bunda birazcık daha yüksek hissettiriyor sizi. Bu sayede daha konforlusunuz. Arkada iki koltuğumuz daha var. Koltukların üzerindeki beş yüz logolarına bayıldım. Otomobil üç nokta altı metre uzunluğunda, hibrit versiyona göre altı santim daha uzun, daha yüksek, daha konforlu, daha ergonomik. Dediğim gibi yani hem boyutlar hem teknolojisiyle gelişmiş bir otomobilden bahsediyorum. beş yüze böyle gerçek anlamda bir şehirli olmuş. Böyle otomobilin içine bakıyorum. İnsanın yüzünü güldüren birçok detay var. Hem teknoloji hem de geçmişten gelen notalar var. Bir yandan baktığım zaman cep telefonumu burada evet şarj edebiliyorum ama bir yandan da bin dokuz yüz elli yedideki ruhu hissettiren bir tasarım var. Burada bir vites seçici yok. Onun yerine P R N D adında dört tane buton var. Böyle minik bir otobüs gibi. E, E modu var. Elektrikli modunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Otomobil biliyorsunuz elektrikli otomobiller reküperasyon yapıyorlar. Bu sayede daha fazla şarj kazanıyorlar. E, müzik butonu burada. Bu arada gördüğünüz gibi sodalarımı da yanıma aldım. Yani o kadar makarnadan sonra Fuji sodalarımda bakın iki tane dev soda şişesini koyacak kadar bir alan var bu küçük otomobilde. Yani bakınca daha ne isteyebilirsiniz ki? Direksiyonun üzerinde pek çok buton var. Otonom sürüş seviyesi iki bu otomobilde. Yani arzu ederseniz otomobil öndeki aracı rahatlıkla takip edip direksiyon manevralarını da kendi yapabiliyor. Direksiyonun üzerindeki güzel direksiyon butonuna bastığınız zaman da kolaylıkla otomobil öndeki aracı da takip edebiliyor. Takip mesafesini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani bence en önemli şey bu otomobildeki teknolojiden ziyade bu özel dokunuşlar. Yani bir yandan bakıyorsunuz Bocelli imzalı, bir yandan bakıyorsunuz Fiat markasının en kült modellerinden bir tanesi. bin dokuz yüz elli yedilerden beri, bin dokuz yüz altmışların başından beri gelmiş bir e, D N A'ya teknoloji ve e, yenilikçilik yorumu katılmış. Elektrikli bir otomobil, kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. Hemen size şarj özelliklerinden de bahsedeyim. Ev tipi bir şarjınız varsa dört saat on beş dakika. Eğer e, hızlı şarjınız varsa da otuz beş dakikada otomobil e, şarj olabiliyor. yedi inçlik gösterge ekranı oldukça yeterli. Çok güzel yuvarlak bir e, tasarımı da var. Bu gösterge ekranının arkasındaki bu e, tasarım detayını da çok beğendim. Kapılar gördüğünüz gibi sağda ve solda sadece bir buton yardımıyla açılıyor. E, çok pratik, keyifli. Otomobil çok küçük, çok keyifli ama arzu ederseniz park destek sistemi de var. E, kolaylıkla park destek sistemiyle otomobili istediğiniz yere park edebiliyorsunuz. Tabii ki otomobil anahtarsız bir şekilde çalışabiliyor. Sadece burada bir tane start stop butonu var. Bastığınız zaman yola hazır. Evet, Fiat beş yüz E ile maceramıza devam ediyoruz. Kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik. Buradan da sizi Etiler'de çok güzel bir yere götüreceğim. Ama bir şarj molası vermeye de gayret ettik. Çünkü şehir içerisinde bu otomobilin acil şarj durumlarında E, D C üniteleri çok fazla var. Hemen D C'de kolaylıkla e, kullanabiliyorsunuz. seksen beş kilowattlık bir e, şarj kapasitesiyle şu anda otuz beş dakikada tamamen şarj olabiliyor. Ev tipi Wallbox'ta ise e, on bir kilowatt alabiliyor ve dört saat on beş dakikada tüm şarjı tamamlayabiliyor. Ev tipi şarj kablosunda da otomobili akşamdan sabaha e, kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. Orhun'cum, seni görmek güzel. Hani diyorsun, diyorsunuz ya bazen şık oluyorsun falan filan diye.
Seni de öyle.
Şu adamın yanında benim şık olmama şansım yok.
Sağ ol, sağ ol. Çok naziksin, çok naziksin.
Bu arada e, Cinquecento bin dokuz yüz elli yedi. Faruk Saraç kaç sene?
bin dokuz yüz seksen bir kırk üçüncü yılımıza giriyoruz.
seksen bir. Vallahi mi? Hani terzi işi otomobiller diyoruz ya, işte terzi işinin babası o dizilerdeki terzi değil, gerçek terzi.
Tabii, tabii. Aslında özel dikim çok kıymetli. Yani baktığımız zaman sadece bir ceket yaklaşık sıfırdan bitişe göre beş bin adet iğne atılıyor. Tek tek beş bin.
beş bin.
Bu sadece bir ceket için.
İnanıl-, İnanılmaz ya.
Çok kıymetli, çok tabii özel bir iş. Vatkası, klapası, işlenmesi hakikaten insanlara birebir o kendilerine özel hissetmeleri için en ideal kıyafet.
E buraya gelince insan kendini özel hissetmez mi? Şuraya bir giriyorum, bakıyorum işte ismim yazılı, bir tane gömlek, bir tane ceket.
Tabii ki, tabii ki.
Böyle hani aa, ona, he-, ona heyecanla biraz de-, deneyeceğim.
Yeni hazırladık. <laughs> Yeni hazırladık. Bekliyoruz. Tabii, tabii, tabii.
Heyecanla bekliyorum. Şimdi beş düşünsenize yani kaç kere ölçü alıyorsunuz? Ya bir gömleği de bir atıyorum.
Bir kez başta ölçü alıyoruz. Ondan sonra provalar ikiye ayrılıyor.
Bir.
Bir tanesi teleprova, bir tanesi kol prova. Tel, teleprova dediğimiz kol takılmamış bir ceket deniyoruz. Bitmiş bir gömlek, bitmiş bir pantolon deniyoruz. Burada son artık rötuşlar yapılıyor. Ondan sonra tele, kol provaya geçiyoruz. Kol provada artık ceketin kolu takılıyor. Son artık dokunuşları yapıyoruz. Ondan sonra da bitişe geçiyoruz ve bu yaklaşık böyle on beş yirmi günü alıyor bir kıyafetin bitmesi.
Müthiş bir emek ya. Bir de bu işin bir kumaş seçimi var. Birazdan sizi oraya götüreceğim. Burada müthiş bir kumaş seçim bölgesi mi, katı var diyeyim.
Tabii, o da üst, üst katta, o da üst katta.
<laughs> Yani orada böyle tek tek ya insanlar kendi bir böyle işte bir, bir damatken falan böyle çok şık hisseder. Bir de böyle bu evet, her dakika damat gibi
Tabii, bir de bu kıyafetler konusunda aynen öyle. Ya bu her şeyi e, kendini seçebildiğin bir bölüm aslında, özel dikim.
var mı bu, se-, bu senenin modası var mı söylememiz gereken?
Şu anda kapsül koleksiyon olarak hazırladığımız burası benim hazır giyim bölümüm. Yukarısı özel dikim bölümü. E, bu sene biraz böyle daha gerçek tonlardan gittik. Daha böyle biraz daha pastel tonları geçen yıl kullanmıştık. Biraz daha antrasitler, fümeler, daha koyu bir lacivertler. Olmazsa olmaz siyahlar zaten Bu işin bankosu.
Bir erkeğin değil mi?
Her zaman gardırobunda olması gereken muhakkak üç ana renk var aslında.
Bir tane blazer ceketi, bir siyah değil mi? Bir gri pantolon.
Bir tanesi gri'nin tonları, bir tanesi lacivert, bir tanesi de siyah.
Bunları, bunları iyi dinleyin.
Ya bu üç rengin gardırobumuzda muhakkak olması gerekiyor ki farklı şeylerle kombine edebilelim.
Tabii kombinliyorsun. Pantolonu değiştir, ayakkabıyı değiştir.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Orhun benim hem iyi arkadaşım hem de sağ olsun terzim. Yani şu anda böyle geldim, bugün spordum, makarnamızı yedik ama burada buradan çıkarken daha şık olmaya karar verdim.
Şimdi giyinip çıkacağız.
Çünkü hep diyorum ya, bu adamın yanında kendimi şey hissediyorum.
Estağfurullah.
Gidelim sen de bir burayı bir seçelim.
Yukarı çıkalım.
Çok güzel kumaşlar var.
Yukarı çıkalım.
Yani kumaşların böyle şeyi bile güzel, dokunma hissi bile güzel. Size orayı göstereyim. Bu ne oğlum?
Bu kimono ceket modelimiz. Bu modeli yüzde yüz kaşmir bir kumaştan yaptık.
Bu bana olur ha.
Ee, tamamen belden bağlamalı şal yaka bir kimono ceket modelimiz bu.
Bu sana oluyor gördüm de.
Bazen gece kıyafetleri için de uygun, gece eventleri için ama gündüz kullanımda da gayet biraz fazla olabilir ya.
Makarna yemek için uygun olmayabilir de ama <laughs> biraz fazla şık.
Biraz fazla şık.
Evet, bu kat, sihirli kat burası mı şimdi?
Özel dikim bölümümüz bu kat. Ee, bu sezon biraz tabii gene kışlık için en ideal kumaşlar flanel dediğimiz daha kılçıllı, sadece kış ayında kullanılması uygun olan kumaşlar.
Şu kumaşların güzelliğine bakar mısınız? Mesela bir gömlek için ne kadar kumaş harcanıyor merak ediyorum ortalama.
Ortalama bir pantolon için, ya ilk pantolondan başlayalım mesela bir yirmi, bir on, bir otuz, kiloya göre biraz daha bir kırk, bir elli ama bir gömlekte ortalama iki metre kumaş kullanıyoruz.
Bir pantolon.
Bu bazen çoğu hepsi, neredeyse yüzde sekseni doksanı hepsi İtalya ve İngiltere.
Çoğu kumaş İtalya'da mı üretiliyor peki yine? Ki senin de geçmişinde İtalya olduğu için aslında bu konsepte çok uygun.
Aynen öyle. Ben de bu kumaşlar, şu gördüklerimiz tamamen kış ayında kullanılan kumaşlar.
Düğmeleri de seçiyoruz.
Flanel dediğimiz. Ya aslında sistem şöyle oluyor. Geliyoruz, başta önce bir ölçüler alınıyor. O fiziğe uygun bir model, e, tavsiyesi veriyoruz. O okeylendikten sonra astar seçimi, model seçimi, düğme seçimi, bunlar tamamlandıktan sonra dediğim gibi ilk provaya, ardından ikinci provaya, sonra da teslimat gününe geçiyoruz.
Evet, güne İtalyan gibi başlamıştık. İtalyan gibi devam edeceğiz. Ee, Orhun Faruk Saraç sağ olsun. Ee, çok güzel de bana bir yeni bir şey dikmiş. Onu da bana gösterecek. Dolayısıyla e, buradan böyle sportif gelip şıkır şıkır çıkmaya çalışıyorum.
Giyip, e, daha biraz daha, evet, kesinlikle.
Burada da e, Fiat beş yüz E bana güzel bir şekilde eşlik ediyor. Hani şehir otomobili, küçük, sempatik, keyifli ve güzel bir gün geçiriyor. Elektrikli otomobilde gezmeye devam ediyorum ben. Yani senin de şehir içindeki ihtiyaçlarına uygun olabilir.
Harika. Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
O zaman yapacak tek şey var. Beni güzel bir şekilde giydir ve programa buradan veda edelim.
Giymeye başlayalım.
Evet, güne Kuzguncuk'ta başladık. Sonra Moda'ya gittik. Sonra Faruk Saraç'ın terzi işi diye adlandırdığımız gerçek terzi dükkanına, showroom'una geldik ve kendime daha önceden sipariş vermiş olduğum kıyafetlerimi alıyorum ve Fiat beş yüze Cabrio'ma binip yola devam ediyorum. Bu programı da buradan noktalıyorum. Hoşça kalın. Ciao.